Firuzan dur! Bu kaçışın sonu yok Firuzan.
Vay vay vay. Gazi Yusuf. Bu fırsat kaçmaz. Her yerde karşıma çıkıyor. Bıktım artık bu heriften.
Firuzan!
Tak! Anında görüntü.
Sen değil misin lan benim anamı babamı katleden? Sen değil misin lan benim ailemin başına her türlü belayı saran?
Bingo! Benim.
Ben sana senin mideni akreplerle dolduracağım dedim mi demedim mi?
Dedin. Ama bak evren bana torpil yapıyor. Her işim yolunda gidiyor. Unutma. Kötüler ancak masallarda kaybeder. Gerçek hayatta kazanan hep biz oluruz. Yazık be. Ekibinle helalleşme imkanım bile olmayacak. Ama bak seni anana babana kavuşturacağım. Olaya bir de bu tarafından bak ha. <laughs>
Tak. Anında görüntü.
Aynen.
Allah'ım şükürler olsun. Bir pisliğin daha fazla can yakmasına müsaade etmedin. Cehennemin dibine de gitsen artık peşini bırakmam Firuzan.
Dur! Dur, dur! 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 Yusuf?
Olduğun yerde kal.
Sebo!
Sebo! Sebo!
Neredesin Sebo?
Sebo ses ver!
Sebo!
Yukarıya gelin!
Sebo!
Sebo!
Sebo neredesin?
Arkadaşlar burada! Sebo! Sebo kendine gel! Sebo! Sebo abi!
Sebo!
Yaşıyor çok şükür.
Sebo! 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 Ayılmıyor birader. Abi! Sebo! Ya abi! Yavaş şu gözlerini!
Bomba!
Ne? Bomba mı?
Eyvah!
Çabuk! Çabuk çabuk!
Hadi! Hadi!
Kaldır!
Hadi!
Çabuk fırla fırla!
Hadi!
Her gece seninle aynı yastığa baş koydum ben. Evimi emanet ettim sana. Kızımı emanet ettim. Canım feda olsun dedim. Canımı serdim önüne. Nasıl yaparsın Firuzan? Nasıl ihanet edersin bana?
İşlerin bu noktaya geleceğini bilemedim. Konuşmama müsaade et. Değiştim ben. Bildiğin gibi değil.
Nasıl değil? Benimle sırf görevin gereği ekip biri çökertmek için evlenmedin mi?
Doğru. Ben aslında bir ajanım. Acımasız, sevgisiz bir ajan. Öldürmek ve yok etmek için eğitildim. Ama hayatıma sen girince her şey değişti Yusuf. Seni gördükçe seni sevdim. Başta benim düşmanımdın, doğru. Ama şimdi karnında senin çocuğunu taşıyan, senin için ölmeye hazır, sana aşık bir kadınım ben.
Yalan. Bunların hepsi yalan. Senin numaralarından, oyunlarından bıktım usandım artık. Bıktım.
Seni kurtarmak için, İlknur'u kurtarmak için, günahlarımı affettirmek için gitmeliyim Yusuf. Beni bırakmalısın.
Hiçbir yere gidemezsin. Bundan sonra gideceğin tek yer hapishane olacak.
Yusuf, ben hamileyim. Senin çocuğuna hamileyim. Beni nasıl tutuklarsın?
Söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Hak adalet neyse bizde geçer odur. Tutuklanacaksın. Hesap vereceksin.
Kaçarsam ne yapacaksın? Silahını çekip beni vuracak mısın?
Gerekirse evet.
Şühedâ-i gazaya hak görünür ayan. Kahrımız, gazabımız düşmana ziyan. Ya Rahman.
Üzgünüm Yusuf.
Sana her merhamet ettiğimde beni gafil avlıyorsun. Ama artık yeter Firuzan.
Hadi. Kitle kitle. Pusu! Beyler dikkat edin! Beyler! Pusu! Pusu! Pusu!
Kahretsin.
Arkadaşlar havaya uçacağız. Bir şeyler yapmalıyız.
Carlos hadi. Carlos. Tamam hadi.
Haydi Sakaryalı haydi!
Ya Allah ya Bismillah.
Hastur.
Arkadaşlar burası tamam hadi.
Hadi Balta. Hadi.
Hadi. Hadi hadi çabuk. Çık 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 çık. Hadi.
Dünyanın öbür ucuna da gitsen kurtuluşun yok Firuzan.
Çok hata yaptım. Büyük günahlar işledim. Sen değil miydin insanların hata yapabileceğini, günah işleyebileceğini söyleyen?
Bendim. Ama günahların çok büyük. Şimdi cezanı çekmenin sırası. Bunu söylemeye dilim varmıyor ama senin yaptığına münafıklık denir. Bana inanmış göründün ama kapalı kapılar ardında kafirlerden beter işler yaptın.
Çok pişmanım. Tövbe kapısı açık değil mi? Allah'ın rahmeti gazabını geçmedi mi? Allah'ın affedemeyeceği kadar büyük günah olur mu?
Kendimi affettirmeliyim Yusuf.
Nasıl? Nasıl yapacaksın bunu?
Beni bu hale getirenlerden intikam alacağım. Düzenin işleyişini ve kullandıkları bağlantıları en iyi bilen benim. Nevzat denen o adamın ipliğini pazara çıkaracağım.
Neden Firuzan? Sana neden inanayım? Neden?
Çünkü seni seviyorum. Ve karnımda senin çocuğunu taşıyorum Yusuf. Sebo.
Abi. Abi. Abim.
Sebo.
Çok şükür be. Sonunda açtın gözünü paşam.
İyi misin abi?
Ne oldu?
İyi misin?
Neler oluyor ya?
Bir türlü ayıltamadık seni abi. Alışmışız bombaları senin imha etmene. Sen baygın olunca hepimiz öylece kala kaldık orada.
Bomba mı?
Dur sakin sakin.
Ne bombası?
Sakin abi bir dur, bir dinle bir dur.
Ya mavi kablo, yeşil kablo, kırmızı kablo.
Bom patladı gitti.
Patladı mı?
He.
Nasıl ya? Nasıl patladı?
Dur sakin
Oğlum o kadar bilgi vardı kasada.
Patladı ama kaybımız yok. Tamam rahat ol. Tamam.
Çok şükür. Allah'ıma sonsuz şükürler olsun. Oo! Recep dur oğlum dur. <laughs> Oğlum daha yeni kurtuldum, canımı sen alacağım vallahi. Ay. Ay.
Çok strese girdim aga. Yeminle bak karnıma ağrılar girdi. Artık kurtulmanın şerefine bize bir Adana Urfa ziyafeti çekersin.
Bak ya.
Şöyle bol acılı bir de çiğ köfte yaptım mı ooo tamamdır.
Kardeşim Adana, Urfa, çiğ köfte kurban olsun sana.
Yusuf ne alemde acaba? Merkeze buradaki durumu haber verelim. Yusuf'la da temasa geçelim.
Tamam İlker, ben hallederim.
Abi iyi misin?
İyiyim hamdolsun, iyiyim.
Kaçmaya çalışacağını biliyorum. Bunu yapmak zorundayım.
Beni bırak gideyim Yusuf. Sana söz veriyorum. Her şeyi ortaya çıkarınca gelip sana teslim olacağım.
Bildiğin her şeyi anlatırsın. Biz gerekeni yaparız.
Belgelere ulaşmam lazım. Nevzat sizi öldürmek için her şeyi yapacaktır. Onu durdurmalıyım. Bırak gideyim Yusuf.
Hayır. Arabaya bin. İnşallah söylediklerinde samimiydin. Yoksa ölümün benim elimden olacak Firuzan. Yaşadığımız onca şey andolsun benim elimden.
Hoş geldin. Öncelikle başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Buyur otur. Akrep sevdiğimiz, aynı yola baş koyduğumuz, kardeş bildiğimiz biriydi.
Benim de öz kardeşimdi. Canımdan, ciğerimden bir parça söküp aldılar. Kanını yerde bırakmayacağım. Bunu söylemek için geldim.
Akrebi öldürenler, ona kurşun sıkmış olanlar, o kurşunu aynı zamanda bana sıkmış sayılırlar.
Kardeşimi kimin öldürdüğünü bana söyleyin Nevzat Bey.
Aslında bunlar bir ekip.
Ekip mi?
Evet, Ekip 1. Şu an asayişçi olsalar da önemli görevlerde kullanılan özel harekatçılardan oluşuyorlar.
Ekip mekip dinlemem. Onlar hakkında her türlü bilgiyi istiyorum.
Hadi Sebo. Hadi Sebo. Acele et.
Ya sen nasıl bir varlıksın ya?
Çok güzel olmuş.
Ya Sebo, gözünü seveyim şunun dürümünü ver. Şimdi kayacak gidecek burada bu.
Hay Allah.
Önce Urfa, sonra Adana, ardından da bir çöp şişle açılışı yapacağım.
Hele bak ya.
Dayanamıyorum aga. Karnım ağrılar giriyor ya.
Pes ya. Açılış diyorsun. Bıraksak ne varsa hepsini götüreceksin.
Tabii canım. <laughs> Hay Allah iyiliğini.
Yalnız birader fena koktu. Biraz seri, biraz seri.
Tamam kardeşim tamam.
Sebo abicim benim dürümleri ekmek içine koyar mısın abi?
Ne?
Ya yuh be kardeşim.
Duydun mu?
Yuh be kardeşim.
Oluyor ya.
Ya yenge Allah sen bununla nasıl başa çıkıyorsun ya?
Aha! Gel de bana sor da.
Sebo çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun Ayşegül ablam benim ya.
Sebo biraz daha vermeseydin dürümü.
Hey.
Benim herif vallahi seni yiyecekti ha.
Farkındayım yenge. Allah seni inandırsın. Canımı kurtarmak için verdim ben o dürümü ona.
Hazır mı?
Hazır hazır gel. Al kardeşim. İki tanesi pişmiş onu aldım ben.
Tamam abi.
Yusuf. Firuzan için yapılacak hiçbir şey yok. Hep birlikte olalım diye geldik buraya. Hadi sen de bir şeyler ye.
Ben de yemek düşünecek hal mi kaldı be kardeş?
Her yere arama emri verildi. Bir haber alırsak hepimiz seninle birlikteyiz.
Sağ ol. Eyvallah.
Sıkma canını.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam müdürüm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yalnız müdürüm bir şey söyleyeceğim. Kaynananız seviyormuş ha.
Ekip bir bizden habersiz ziyafet çekiyor ha?
Yok müdürüm estağfurullah.
Yani müdürüm Estağfurullah.
ne demek? Hemen hazırlıyorum.
Sizsiz boğazımızdan geçmez müdürüm.
Belli, belli.